Gündem TV Haber kanalından hepinize merhabalar. Bugün Çankırı'mızın sevilen siması Umut Özcan Bey'le birlikteyiz. Umut abicim, öncelikle Çankırı'mıza hoş geldin diyelim.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Suat Bey.
Bayağı bir aradan sonra görüşmek nasip oldu. En son röportajımızı meydanda yaptık yani seçim zamanında.
Evet, doğrudur.
Peki meydanı nasıl buldun diye sorsak abi?
Bu meydan hakkında yorum yapmak istemiyorum. Çankırı'ya hayırlı uğurlu olsun.
Güzel olmuş.
Ama güzel olmuş. Biraz daha güzel olabilir miydi? Evet, olabilirdi.
İnşallah o da sana nasip olsun diye yapmak.
İnşallah nasip diyelim.
Malum Umut abi, işte ilk röportajı Çankırı'da senle biz yaptık. İşte İYİ Parti İl Başkanlığı sürecinde artı İYİ Parti Belediye Başkanlığı adaylığı süreci oldu. Demokrat Parti Belediye Başkanlığı adayı süreci oldu. Hatta Demokrat Parti Genel Merkezi'nde birlikte gittik. O süreci nasıl anlatırsın diye sorsak ne dersin abi?
Benim için tekrar söylüyorum. Hizmetin partisi olmaz. Ben Çankırı'ya hangi parti adında girersem gireyim benim amacım Çankırı'ya hizmetti.
Evet.
Çankırı halkına hizmetti. Burada İYİ Parti'de yaşamış olduğumuz sıkıntılar oluştu. Hani Demokrat Parti'de o zaman da söylemiştim size.
Evet.
Şakir Başkanımızla beraber uyum içerisinde biz bir çalışma yaptık. Tabii ki hani Çankırı halkının teveccühü mevcut belediye başkanımız üzerine kılındı.
Evet.
Kendi mevcut belediye başkanımıza da tekrar hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Ben görevinde başarılar diliyorum.
Eyvallah. Hatta Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal Bey'e birlikte gitmiştik.
Evet, doğrudur. Sayın Genel Başkanımıza da beraber gitmiştik.
Buradan da kendilerine selamları iletiyoruz.
Orada zaten tabii ki Sayın Genel Başkanımıza da buradan saygı ve sevgilerimi iletiyorum.
Yolumuz Demokrat Parti'de mi devam etsek yoksa başka parti mi diye sorsak ne dersin abi?
Şu an içerisinde Demokrat Parti'de devam etmiyoruz. Hani mevcut birkaç siyasi partiden teklif aldık.
Evet.
Bunların isimleri netleştiği zaman ben size isim olarak bildireceğim.
Zaten bomba bomba diye vereceğiz onları. Malum Umut abi genç, dinamik ve yakışıklı birisin. Ticaretle uğraşan bir isimsin. Ama seçim sürecinde de bazı dedikodular oldu. Hatta bunlarla alakalı da sen de Ahmet Yesevi Meydanı'nda bir röportaj yapmışsın. Doğru mu abi?
Doğrudur Suat Bey.
O süreci ne dersin abi?
Şimdi tekrar söylüyorum, yani bugün herkes herkesin arkasından konuşabilir. Herkes herkesin hakkında dedikodu yapabilir. Yani önemli olan Umut Özcan hala dimdik ayakta mı?
Evet.
Umut Özcan'ın şirketleri dimdik ayakta mı? Umut Özcan hala Çankırı'ya gelebiliyor mu? Önemli olan benim için bu Suat Bey.
Eyvallah. Abi şu anda ticaretimiz Çankırı'da mı Ankara'da mı Didim'de mi diye sorsak?
Şu an için bizim ticaretimiz Çankırı'daki işletmelerimizi biz devrettiğimiz için Çankırı'da değil, Didim ve Ankara'da devam ediyor ticaret.
Firma ismi ne abi?
Ankara'daki firmamız bizim Özcanlar Grup Plaza olarak geçiyor. Didim merkezli firmamız da Özcanlar Grup Temizlik üzerine geçiyor. Bu firmalardan da tek imza yetkilisi benim.
Soracağım abi onu. Umut abi, bu firmalar sizin kendi üzerinize Umut Ahmet Özcan üzerine mi diye sorsam.
Umut Ahmet Özcan üzerinedir. Bunun zaten vergi dairesinde de bunun kayıtları çıkacaktır.
Eyvallah. Çünkü niye soruyor niye sorarsan şöyle bir şey dediler. Ya Umut Özcan üzerinde hiçbir şey yok kardeşim. Savcılığa da gitsek, mahkemeye de gitsek, icraya da versek bu adamdan bir şey alamıyoruz. Bu adam sigortalı çalışan olarak görünüyor diyorlar. Bu hususta ne dersin abi?
Şimdi sigortalı çalışan, şöyle söyleyeyim size, her işveren başka bir firmada Bağkur üzerinden devam etmeyip sigortalı çalışan olarak gözükebilir. Bu yasal bir durumdur. Devletin tanımış olduğu yasal bir zemindir. Şimdi bununla ilgili şüphesi olan arkadaşlarımıza ben şunu söylemek istiyorum. Ankara Yıldırım Beyazıt Vergi Dairesi, Didim Vergi Dairesi'nden bunların teyidini alabilirler.
Evet.
Firma ismi Ankara, tekrar söylüyorum, Özcanlar Grup Plaza. Didim'deki de merkezli firmamız da Özcanlar Grup Temizlik Otomotiv.
Eyvallah. Sigortalı mısın, Bağkurlu musun abi?
Şu an için Bağkur'um devam ediyor.
Bağkur'un devam ediyor.
Evet.
Peki Umut abi, malum işte o süreçte de tekrar söyleyeyim, bir röportaj yaptık. Herkes ticarette işi bozulabilir, aşı bozulabilir, sağlığı bozulabilir, aile yapısı bozulabilir. Bunlar hepimizin başına gelebilir.
Şimdi insan olan başına her şey gelir Suat Bey.
Her şey gelebilir.
Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi tekrar söylüyorum. Evet, biz firma olarak hani zor bir süreçten geçtik. Yavaş yavaş da toparlanma sürecine girdik.
Evet.
Zor bir süreçten geçtik. Ama bu demek değildir ki Özcanlar Grup iflas etti, Özcanlar Grup battı. Kesinlikle öyle bir şey söz konusu değil. Ne herhangi bir ticaret mahkemesinin almış olduğu bir iflas kararı var, ne de ona yakın başka bir karar var. Kesinlikle Özcanlar Grup bütün faaliyetlerine devam ediyor. Özcanlar Grup Didim ve Ankara'da faaliyetlerine devam ediyor. Sadece biz Çankırı'daki işletmelerimizle devrini yaptık.
Bu arada yeni bir yer açtın herhalde, doğru mu abi?
Çankırı ile ilgili yeni bir yerlerle görüşmelerimiz devam ediyor.
Çok güzel.
Yani en kısa zamanda netleştiği zaman isim olarak ben size bunun bilgisini vereceğim.
İnşallah. Umut abi, malum işte Umut Özcan aldı verdi, en son Didim'e gitti, orada yatırım yaptı. Orada da ya işleri bozuldu, o oldu bu oldu derken bir ulusal basına çıkma durumu oldu. Oradaki durumu nasıl şey yaparsın abi? Çünkü Umut Özcan Çankırı için önemli mi? Önemli. Ticarette uğraşan, siyasette uğraşan bir isim. Hem il başkanlığı hem de belediye başkanlığı sürecinde Çankırı'da olmuş, ismi geçmiş bir isim olarak Umut Özcan'ın her durumu bir haber olabilir. Tabii ki burada iftiraya mahal vermeden, herhangi bir hakarete izin vermeden Umut Özcan olarak O süreci nasıl anlatırsın abi? Ulusal basına gittin. Orada da böyle ters bir dönüş oldu. İsim zikretmiyorum abi burada. Onu nasıl tarif edersin? Orada da yayına bağlananlar falan oldu.
Şimdi bununla ilgili benim bir şey söylememe gerek yok. Savcılık makamı gerekli cevabı verdi.
Gerekli cevabı verdi.
Bununla ilgili savcılık makamı gerekli cevabı verdi. Sadece ben şunu söylemek istiyorum. Hiçbir şekilde benim ekmeğimi yiyip, benim soframa oturup, benim yüzüme gülüp arkamdan kuyu kazanlara kesinlikle benim hakkım helal değil.
Evet.
Kesinlikle benim hakkım helal değil. Ben bunu söylemek istiyorum.
Buradan
Çünkü burada insanlar önce neyin ne olduğunu anlayacaklar.
evet.
Ne olduğunu anlayacaklar. Ben siyasette ne yapmışım? Bu Çankırı'ya ne hizmetler yapmışım? Kimsenin çivi çakmadığı yere, Tuzlu Bağları, TOKİ'ye ben 3 milyon yatırım yaptım. 3 milyon TL civarında ben yatırım yaptım.
Abi devasa bir para ama değil mi?
Ya tabii ki şimdi bu
Bir de şunu da pastayı da işte zaten herhalde alıp satıyordun, yapmıyordun.
ya kesinlikle biz dışarıdan alıyorduk ürünlerimizi.
Dışarıdan alıp veriyordun.
Tabii ki dışarıdan alıyorduk ürünlerimizi.
Bayağı bir zarar oldu mu abi?
Ya tabii ki orada bizim evet işletmemiz bizim zarar etti. Zarar etmedi desek yalan söylemiş oluruz. Ama şimdi burada tekrar söylüyorum. Hiç kimsenin bir çivi çakmadığı yere ben 3 milyonluk bir yatırım yaptım.
Abi çok güzeldi. En son seçim zamanı gittik zaten, orada bir çay da içtik. Gerçekten güzel bir yerdi. Peki abi birkaç kelamla bitireceğim. Seni yormayacağım. Yolcusun zaten. Ankara'ya gideceksin. Oradan Didim'e gideceksin. Doğru mu?
Evet, doğrudur.
Ya Umut Özcan araba alıyor, veriyor, alıyor, satıyor ama kendi üzerine hiçbir şey yapmıyor. Demin de onu bir şekilde sordum ama ya Umut Hoca'nın üzerinde hacizler var. Onun için arabayı kendi almıyor. Parayı gönderirken başkasının adına gönderiyor. Biz hangi şikayette bulunsak bulunalım, adam işi yasal bir şekilde yapıyor diyorlar. Buna ne diyorsun abi?
Şimdi ticaret yapmak bu ülkede suç mu?
Değil. Herkes alabilir, verebilir.
Şimdi tabii ki ben benim firmalarımın içerisinde vergi dairesini incelediğiniz zaman otomotiv de var.
Evet.
Yani otomotiv ne demektir? Bunu bilmeyen arkadaşlar, hayır, kiralama rentakara girer.
Alabilir, satabilir, kiralayabilir.
Şimdi otomotiv şudur. Kardeşim sen araba alım satımına bu devlet bana müsaade etmiş mi?
Etmiş.
Etmiş. Ben şimdi kendi paramla arabayı alıp karına veya zararına satmam bu kiminle ilgilendirir?
Ya onu kimseyi ilgilendirmiyor.
Yani
Oradaki soru şu abi, kendi üzerine almıyor, parayı da gönderirken kendi ismi adında göndermiyor veya almıyor diyorlar. Buna ne diyorsun abi?
öyle bir şey söz konusu değil. Bizim hep çıkışlarımız faturalı ve Özcanlar Grup üzerinden çıkışlar. Bir. İkincisi velev ki onların iddia ettiği şekilde diyelim.
Olsa bile.
Olsa bile insanlar parasını alıyor mu?
Ya bilmiyor ticaretini.
Tabii ki. İnsanlar parasını alıyor mu? Alıyor.
Evet.
Şimdi burada tutup da hani kimse benden beraber bir bardak su içmemiş adam, benden beraber bir bardak bir dakika geçirmemiş, bir bardak çay içmemiş kişi, tanımadığım etmediğim kişi benim hakkımda yorum yapıyor. Kardeşim benim hakkımda yorum yapacaksan bak ben numaramı hemen hemen Çankırı'da herkes biliyor mu?
Bir tanı beni.
Biliyor. Seçim sürecinde herkese numaramı verdim mi? Verdim.
Verdin.
Yani kimin telefonunu açmış da ben telefonuna benimle ulaşamamış.
Evet. Yani. Umut abi peki Çankırı ile alakalı düşüncelerin, tabii yatırım yapacağım dedin. Siyasetle alakalı düşüncelerini de daha sonra açıklayacağını söyledin. Doğru mu?
Birkaç partimize bir teklif var.
Evet.
Bununla ilgili ben zaten isim Eğer kararımızı verip geçecek olursak isim olarak ben size bunun bilgisini vereceğim Suat Bey.
Evet.
Zaten ben size detaylı açıklamayı ben size Didim'e davet edeceğim.
Didim'e gelsek inşallah nasip olursa. Senin sayende Didim'i görmek nasip olacak.
İnşallah Didim'e davet edeceğim ben sizi.
İnşallah.
Avukatımız da zaten gerekli açıklamayı yapacaktır sizlere.
İnşallah. Evet.
Ben de gerekli açıklamayı yapacağım. Orada daha detaylı açıklamalar ben size yapacağım. Ama ben sadece şunu söylemek istiyorum.
Eyvallah.
Ben hiçbir zaman memleketimden kopmadım. Gönül bağım hiçbir zaman kopmadı. Kırgınlıklarım oldu. Doğrudur. Ama tekrar söylüyorum, ben Çankırı'yı ve Çankırı halkını çok seviyorum.
Bir de şu var zaten, Umut Özcan Çankırı'nın yerli ve milli evladı, doğru mu abi? Annenin babanın Allah rahmet eylesin diye kabirleri de burada herhalde.
Evet doğru. Benim annem babam Ankara'da benim yanımda ikamet etmekteyken vefat ettiler. Hastanede Ankara'da vefat ettiler. Buna rağmen ben Çankırı'ya bazıları gibi Karşıyaka mezarlığına değil de memleketim olan Çankırı'da Sarıbaba mezarlığına defnettim.
Evet. Evet. Ondan sonra peki abi buradan Çankırı'ya ne dersin diye sorsa.
Ben Çankırı'ya, Çankırı halkına ben şunu söylemek istiyorum. Bilerek veya bilmeyerek kalbini kırdığım, gönlünü kırdığım, o hakkımı helal etmediğim insanlar haricinde olduysa ben özür dilerim. Ama ben Çankırı'yı, Çankırı halkını, memleketimi çok seviyorum ve Çankırılı olmaktan da gurur duyuyorum.
Eyvallah. Biz de seninle gurur duyuyoruz abi. Buradan Didim'e bol bol selamlar. Allah işini gücünü rast getirsin. İnşallah zengin olursun. Bize de böyle kol kanat gerersin diyelim.
İnşallah.
Gündem TV haber kanalından hepinize merhabalar. Umut Özcan'ı bugün Çankırı'da gördük. Kendisiyle röportaj yaptık. Nasip olursa daha detaylı bir şekilde Allah izin verirse Didim'de ziyaret edeceğiz. Hepinize bol bol selamlar.
Çankırı halkını buradan selamlıyorum. Kucak dolusu selamlıyorum. Çankırı'yı ve Çankırı halkını çok seviyorum.
Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.